Şimdi e, yer çekimi kuvveti var diyoruz. Yer çekimi kuvvetine göre işte hepimiz biliyoruz değil mi? Gö- e, yukarıdan bir cismi attığımızda mutlaka ve mutlaka yere düşüyor bir şekilde. Her cisim hızlı veya yavaş bir şekilde yere düşüyor.
Kütlesine oran.
Ve bu canlı cansız her e, varlığı da etkileyen bir kuvvet, yer çekimi kuvveti. Şimdi ama Allah'ın yüce yaratışı olarak kuşlara bakıyoruz. Biz bu yer çekimi kuvvetine rağmen kuşların rahat bir şekilde gökyüzünde e, kanat çırpıp uçtuğunu, bir takım hareketler yapabildiğini, dalış yaptıklarını, yükselebildiklerini, manevralar yaptıklarını görüyoruz. Subhanallah, e, burada çok büyük bir Kuran mucizesiyle karşı karşıyayız. Şimdi yer çekimi kuvvetine, kanununa göre normalde yukarıdaki bir cismin düşüyor olması lazım. Ama aerodinamik kuvvetler var. Allah'ın yaratmış olduğu başka kanunlar, kuvvetler var. E, Allah bir şekilde kuşları havada tuttuğunu belirtiyor. Uçurduğunu belirtiyor inşallah. Şimdi onunla ilgili bir e, iman hakikati, Kuran mucizemiz var. Onu anlatalım inşallah e, ekranda. Bakın, aerodinamik kuvvetler ve kuşlardaki programlanmış uçuş. Programlanmış diyoruz. Ayette Allah şöyle belirtiyor. Nahl suresi yetmiş dokuzda şeytandan Allah'a sığınırım. Göğün boşluğunda boyun eğdirilmiş, yani musahhar kılınmış kuşları görmüyorlar mı? Allah dikkat çekiyor kuşlara. Onları böyle boşlukta Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz iman eden bir topluluk için bunda ayetler vardır. Bakın Allah sürekli bizlere ayetlerini gösterdiğini ve bunları görmüyor musunuz diyor Allah. Ayetlerimi size gösteriyorum, bu kuşlara bakmıyor musunuz diyor. Şimdi kuşa bakıyor insanlar, tamam kuş uçuyor. E sadece bunu düşünmeden geçerse, kuştur, kanadı vardır, uçar derse, düşünmezse Allah'ın ayetini aslında görmemiş oluyor. Kuş bir canlıdır, işte e, yaratılmıştır, var olmuştur ve uçar derse ve düşünmeden geçerse Allah'ın ayetini görmemiş oluyor. Allah bize dikkat, e, çek, dikkat çekiyor bu konuya. Bakın, görün ve benim ayetlerimi görün diyor inşallah. Nahl suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde kuşların havada nasıl durdukları bildirilirken geçen Arapça kelime yumsikuhune ifadesi şu anlamlara geliyor. Onları salmıyor, onları alıyor, onları yakalıyor, onları tutuyor, onları çekiyor anlamlarına geliyor. Bu kelime eliyle kavramak, yakalamak, tutmak ve geri çekmek anlamlarına gelen emseke fiilinin şimdiki geniş zaman çekimi halidir, hali. Bu kelimeyle Rabbimiz kuşları havada tuttuğunu, kendi emriyle uçurduğunu bildirmekte. Subhanallah. Şimdi çok büyük mucizeler var burada. Ee, şimdi uçma eyleminden, aerodinamik kanunlardan hiç haberi olmayan bile, e, olmayan yavru bir kuş dahi doğduğu anda uçmaya başlıyor. Değil mi? Ya adeta uçuşa uygun bir bedeni olduğunu biliyormuş gibi e, yüksekten kendini rahat bir şekilde aşağı bırakıyor e, ve uçmaya başlıyor. Subhanallah, Allah'ın onu e, havada tuttuğu, uçurduğu e, çok aşikar. Kuş, yavru kuş bu bilgiyle doğuyor. Ve bu e, cesaret göstererek yani yüksekten kendini atıyor. Ben uçacağım biliyor çünkü. İnşallah. Rahat bir şekilde de uçuşuna devam ediyor.
Bakın ayette biraz önce bahsettiğimiz kuşların uçuşu için musaharratin kelimesinin kullanılması son derece hikmetli. E, çünkü bu kelime tesir edilmişler, belli bir hedefe zorla sevk edilmişler, bir şey yapmak zorunda bırakılmışlar, emir altına alınmışlar, boyun eğdirilmişler, hizmetine verilmişler, Allah'ın kendisine bağlanmışlar, Allah'ın kanunlarına boyun eğdirilmişler anlamlarına gelmekte. Bu bakımdan ayette aerodinamik kuvvetlerin kuşların uçuşu üzerindeki belirleyici etkisine işaret ediliyor olması muhtemel. Kuşların uçuşu günümüzde halen bilim adamları için kapsamlı bir araştırma sahası gerçekten. Kuşlardaki uçuşun mükemmelliğini fark eden bilim adamları e, bunu uçak, jet e, gibi hava ulaşım araçlarının yapımlarında da direkt olarak kuşların yapılarını ve uçuş şekillerini model alıyorlar. Bakın kuşlar aerodinamik biliminin prensiplerine olan uyumlarıyla bilim adamlarını hayranlık içinde bırakıyor. E, bu canlılar hiçbir deneme yanılma yapmadan havadaki aerodinamik kuvvetlerin en mükemmel şekilde üstesinden gelerek uçuyorlar. Görünüşte kuşların uçuşunu zorlayan hiçbir sebep yok gibi görünmekte. Oysa aerodinamik bilimine göre havada uçan herhangi bir cisim pek çok farklı güç tarafından, örneğin yer çekimi kuvveti, itme kuvveti, sürüklenme kuvveti, kaldırma kuvveti güçler tarafından baskı altında tutuluyor. Nitekim kuşlar aerodinamik biliminin prensiplerine olan uyum, uyumlarıyla bilim adamlarını hayranlık içinde bırakıyorlar. Bu canlılar hiçbir deneme yanılma yapmadan havadaki aerodinamik kuvvetlerin en mükemmel şekilde üstesinden gelerek uçuyorlar. Sonuç olarak belli bir düzeyde uçuşun meydana gelebilmesi için bu kuvvetlerin dengede olması gerekiyor. Örneğin yer çekimi kuvveti diğer kuvvetlere üstün gelirse kuş yere düşer. Bu bakımdan ayette geçen kelime kuşların uçuş esnasında baskı altında durumla, altındaki durumlarını en güzel şekilde ifade etmektedir. Subhanallah, her şey bir dengeyle, her şey mükemmel, kusursuz bir şekilde var edilmiş. Burada e, belirtiyor. Yer çekimi kuvveti biraz fazla olmuş olsa e, kuş belki de bu kadar rahat bir şekilde uçamayacak veya diğer o aerodinamik kanunları e, olmasa, Allah onları yaratmamış olsa kuş yine uçamayacak. E, kanatlarının yapısı, özelliği, e, tüylerinin yapısı zaten son derece mükemmel. İskelet yapısı son derece mükemmel. Akciğer yapısı son derece mükemmel. E, Allah kuşu özel olarak uçmaya, e, uçacak şekilde yaratmış. Ve Allah ilham ediyor. Allah'ın ilhamıyla havada rahat bir şekilde e, bedenleriyle kuşlar rahat bir şekilde uçabiliyorlar. Kimi zaman kanat çırpıyorlar, kimi zaman hiç kanat çırpmadan e, süzülerek devam ediyorlar. Çok farklı manevralar yapabiliyorlar. Çok hızlı bir şekilde dip, dalabiliyorlar. Sonra birden yükselebiliyorlar. Avlarını havada yakalayabiliyorlar. Çok çeşitli zor hareketleri rahat bir şekilde yapıyorlar. Ve insanlar da cidden kuşların uçuşunu çok büyük mucize olarak yakından inceliyor bilim adamları. Ve bunu teknolojilerinde kullanmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Kuşların özelliklerini yap, uçaklarda, işte helikopterlerde biz bunları görüyoruz ee, inşallah.
Allah'ın büyük mucizesi tamamen onun kontrolünde olduğu, havada e, kaldığı, Allah'ın ilhamıyla olduğu belli inşallah. E, Allah bu şekilde yaratmış, var etmiş. Biz de e, bunun ayetlerini görmemiz gerekiyor. Düş, Allah çünkü ayetlerimizi inceleyin, görün diyor. Ayet dikkat çekmiş. Kuşlara da dikkat çekiyor ayetlerinde bu şekilde belirttiğimiz gibi. Maşallah.
Allah zaten